Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci bölümle karşınızdayız. Şu an kartlarımızı dizdik. Ay, dizeceğiz. Elif diz. Ben dizdim.
Kaç? 3 kart seçiyorum. Bunları seçiyorum. Onları da şöyle köşeye katalım. Hadi bakalım, benim 3 kartım bunlar. Karıştırayım tekrar da belki. Karıştırmam gerekirse şöyle karıştırayım. Aslında çok güzel bir ikinci bölüm çekmiştik ama benim ellerimden gitti.
Şimdi video başlattın mı?
Evet.
Şimdi rastgele birini seç. Rastgele birini.
Seçtim.
Colt seninki?
Bul.
Tamam. Orada dur. Şimdi evet arkadaşlar, güçleri yalan ve sahte oluyorlar. Ben buradan YouTube'a girip Bull vs Colt yazacağım. Bull vs Colt yazdım ve çıktı.
Ne acaba?
Bakıyorum. Çıkacak mı? Elif. Ha. Arkadaşlar şimdi video çekiyor mu?
Evet, çekiliyor şu an video.
Evet arkadaşlar şimdi bakıyorum şöyle, hala bulamadım, biraz daha izleyelim.
Şu an videoyu durduruyorum. Görünce göreceksin. Bak.
Arkadaşlar buldum. İzliyorum.
Nam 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 nam.
Elif şu an bakıyorum. Ha.
Elif. Uzaktan Colt 1-0. Yakından Bull 1-1. Şu an çekiyor musun?
Evet.
Ha, 1-1 şimdi. Kutu kırmada Colt 3 vuruşta kırıyor. Bull eğer bir seviyesi yok 10 seviyesi 10 seviyede vurursalar Colt 2 vuruşta kırıyor. Bull vurursa 2 vuruşta kırıyor. Bu berabere sayılmıyor. Ondan sonra arkadaşlar kırmada dedik. Eğlence haritasında yani Brawl Stars'ta dayanıklılıkta Bull kazanıyor yani 2-1. Ben birim, Elif 2. Ondan sonra arkadaşlar eğlence parkında 4000 şeylerde Bull 2000 vurduğuna göre 2 Colt 3 2 yok. Yine sen uzun menzilli zaten onu söylemiştik değil mi?
Hı hı.
Sen kazandın ve kartları koy. Şimdi karıştır ve seç. Karıştır seç.
Çok seviniyorum.
Tamam hadi. Onu seçtim. Frank. Yakından Shelly alır 1-0. Uzaktan Frank alır 1-1. Eğer son seviyelerse Frank 3 vuruşta alır. Shelly 2 ya da aynen 2 vuruşta alır. Yine şey Elif önde. Ondan sonra uzun menzillerde Shelly daha uzun olduğu için 3 olur. Can dayanıklılığında Frank yener 2. Ondan sonra kutu kırmayı söyledik değil mi?
Hı hı.
Ondan sonra şimdi eğlence yo kaç saniyede olur? Düşünün. Evet yine Elif önde. Elif kazandı. Şimdi seç. Son kartın ne? Söyle.
Akın.
Hı.
Rastgele seçtik ya görmeden. Benimki yine aynı.
Tamam olsun, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bu'la bul. VS.
Evet. Ben bu şimdi arkadaşlar uzaktan tabii ki de bu yener. 1-0 ben yeniyorum. Kutu kırmada bu son seviye ise iki vuruşta bu iki berabere. O yüzden 0. Şimdi 1-0 olduğu için galiba beraber olduğu için ben ön alıyorum. Yani 2-0 oluyor değil mi?
Evet.
Tamam. 2-0 yeniyorum. Ondan sonra yakından bul alır. Uzaktan bu alır demiştik zaten. 4000'lik bir cana ya son seviyesi bul. İki vuruşta alır bu, iki vuruşta alır bere bu kadardır yani aklımda çok bilmiyorum. 2-1 bu kazandı. Yani arkadaşlar kafamdan atmıyorum doğru. Elif şimdi ben 3 taneyi rast şuraya koy. Yeniden yapalım şuralardan.
Akın bunu ikinci bölümde yapalım.
Kafam.
Ay, üçüncü bölümde yapalım niye biliyor musun? Şarjım çok az. Veda edelim.
Bay bay.
Hoşçakalın. Benim kanalıma ve Akın Çelebi kanalıma abone olun. Instagram üzerinden bir foto attım. Ona da bakmayı unutmayın.